Ay evet.
Ekran heh, tamam şimdi oldu.
Ay varmış. Tamam. Nur sen dışarıdasın sanıyorum.
Oldu.
Kitabın yok diye şey yapmadım.
Evet, evet. Yo yo, teşekkür ederim.
Gördüm. Ha, gördüm resmini.
Anladım, anladım. Sağ olun.
Evet, rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Geçen haftadan yani sadece kısa özet geçelim. Tanrıların ölümsüz olduğundan bahsedilmişti. İnsanların ise ölümlü. Tanrı dediğimiz burada daha çok Zeus, Zeus'un kızı Athena, gökyüzü Athena diye geçiyor. Ve altın sembolizmasından bahsetmiştik. Altının daha çok ölümsüzlükle ilişkili olduğundan. Burada da zaten onu göreceğiz. Bir de kanatlı sözlerden bahsetmiştik. Burada 25. satırda Gülden okudu sanıyorum. Kanatlı sözler. Yani bazı burada konuşmalarda kanatlı söz olarak geçiyor. Tanrılarla konuşmalarda, yani yücelere bir şey belirteceğimiz zaman bu kanatlı söz olarak geçmekte. Bu hafta içinde ben kutsal kitaplarla ilgili bağlantı bulabilir miyiz diye düşünmüştüm. Böyle bir egzersiz yapalım dedim. Buna bakabiliriz ve tabii ki sırayla herkesin konuşmak istediği konuları yapabiliriz. Bir konu var, Esat Bey'in sorusu vardı. Esat Bey, sizin sorunuz vardı. En başta hani bir soru sormuştunuz ya. Mikrofonunuz kapalı.
Şurada ben bir şeye takılmıştım. Hani oğluyla kızını evlendiriyor ya. Kızından bahsederken kusursuz kızını diyor. Kusursuz kız nasıl olabilir acaba diye düşündüm. Acaba hani çok temiz bir ahlaka sahip bir kızdan mı bahsediyor? Yoksa hiç evlenmemiş bir kızdan mı bahsediyor? Ya da anatomik yapı olarak çok güzel bir kızdan mı bahsediyor düşünmüştüm. Fakat ilerleyen bölümlerde bunun herhalde cevabını kendimce şöyle buldum. Size ondan bahsetmemiştim. Tanrısal güçlerin ya da tanrısal insanların kızları ve oğulları için kullanıyor bu kelimeyi. Kusursuz kızının düğünü ya da başka bir yerde kusursuz o oğlunun diye bahsediyor. Yani tanrısal güçlere sahip olan insanlar için kullanılmış herhalde bu. Öyle anladım.
Ha. Hı hı.
Birincisi buydu bir Gülden Hanım'a şey yapacağım dedim ya, vurgu yapacağım dedim ya, o havada kalmasın. Şurada 220. bölümde 60. sayfada o Menelaos'un eşi hani bir milletin daha güzel şeyler düşünebilmesi için, kötülük unutabilmesi için
Yerini anlamadık. Yeri nerede? 200.
220. bölüm 60.
60. sayfa.
sayfada soldan en alttaki.
Tamam, herkeste bu kitap yok da o yüzden.
İş Bankası yayınladı.
Evet, 220. Hı hı.
Orada o Menelaos'un eşinin Gelen konukların sorunlarını, acılarını unutması için, hatta ölenlerin yakınlarını unutması için yemeklerine ya da içtikleri şeye bir ilaç katıyor. Bu ilacı da işte bir Mısır'dan bir arkadaşının, bir tanıdığının vasıtasıyla buldu. Şifalı otlardan deyince benim aklıma Gülden Hanım geldi. Onun şifalı elleri dağıttıkları aklıma geldi. Onu da bir <laughs> vurgulayayım dedim. Onu söyleyeyim.
Evet, ben de onu not aldım.
Evet. Evet.
Şaraba ilaç atarak içlerindeki yası, öfkeyi dindiriyormuş.
Evet.
Evet.
Yani o da Mısır'ın bereketli toprağından fışkırmış. Birçoğu şifalıymış, birçoğu da zehirliymiş. Fakat işte oranın hekimlerinin çok bilgili olduğunu anlatan sayfa 60'ta 220 ve 230'da ben de onu not aldım sizin gibi. Aynı şekilde.
Bir de son kez bir şey daha söyleyeyim herkesin vaktini çalmamak için. Yine 61. sayfa 235. bölümde Zeus kimi zaman insana mutluluk verir, kimi zaman da kötülük, yıkım, iyi günü de kötü günü de o tutar elinde. Bunu da hani kutsal kitaplarla bir ilişki kuralım demiştiniz ya. Mesela bu da iyi günü de kötü günü de işte geçen seferde de söyledim ya, Amentü aklıma geldi. Kur'an'da da işte Şura suresinde 42'ye 15, Yunus'ta 10'a 90, Yasin suresinde 36'ya 25'te hep o da bu Amentü'den bahseder. İkinci bir şey de
Pardon, amentü nedir ben anlayamadım.
dua, amentü duadır.
Amentü.
Hani Allah'ın birliğine, meleklerine, kitaplarına, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine, kadere inanmak.
Ha, ha, anladım. Hı. Evet. Ha, duaya benzedi. Ha, anladım.
İşte bu da hani diyor ya, iyi günü de kötü günü de Zeus elinde tutar.
Hı. Hı hı.
Onunla bir benzerlik kurabildim.
Evet.
Bir de ikincisi de bu tanrıların, Zeus'un falan birisine haber göndereceği zaman meleklerini, yani o da tanrısal yaratıkları gönderiyor.
Evet.
Bizim dinde de öyle değil mi?
Evet.
Tanrımız Hazreti Muhammed'e haber vereceği zaman ya Cebrail'i gönderiyor ya insanların canını almak için Azrail'i gönderiyor. Yani o da melekleri kullanıyor iki tarafta da.
Hı hı. Hı, teşekkür ederiz. Tamam. Esat Bey. Teşekkürler. O zaman devam ediyorum ben baştan. Konuşmak istediğiniz bir şey varsa ben de neyi not almışım? Hiçbir ölümlü boy ölçüşemez Zeus'la. Ölümsüzdür onun evi. Evet, tanrıların ölümsüzlüğünden bahsetmiştik. Bir de ben bir yaratıcı yazarlığa gittiğimiz için o saat diye bir kelime kullandım. Burada 116. satırda var. Devam ediyorum yani 57'de o saat.
Evet var.
Yani biz hani o saat deriz ya, burada da o saat diyorlar. Ben de geçen hafta bunu kullandım. Paranteze de Homeros kelamı yazdım. Yani bunları böyle kullanmamız da hani değişik bir şey. Burada da görüyorsunuz hep altın, gümüş. Geçen hafta da bunu tartışmıştık.
Çok.
Neden altın ve gümüş? Neden altın iplik bükülüyor? Tanrıların büktüğü iplik.
Yani nedir diye bunu konuşmuştuk. Kaderle bağlantı kurmuştuk. Ve gene gümüş ve altın var. Burada da. Ayşe'cim de demişti onlar zenginliği gösteriyor. Zenginliği gösteren şeyler. Değil mi?
Yani
Öyle. Hı hı.
ben ille de zenginlik olduğunu söylemedim. Zenginlik de olabilir.
Tamam.
Buna işte tanrısal bir nitelik de olabilir. Değer ölçümü içinde yani çok değerli bir şey de olabilir.
Evet.
Yani ben hani kesin bir şey demenin doğru olmadığını düşünüyorum.
Daha güçlü bir tanrı mesela. Tabii tabii yok. Tabii sen yani yorumu yapmışsın da o yüzden şimdi seni görünce söyledim.
Hı.
Evet. Devam ediyorum. Kaderine boyun eğip ölen insanlar diyor mesela 195'te. Yani gene bu kader konusu. İnsan kaderine sahip çıkabilir mi? Tanrılar kaderi yazıyorsa o ipi büken, ilk bölümde gördüğümüz ipliği büken tanrılarsa o zaman biz niye dünyada yaşıyoruz? Yani ne yapıyoruz burada? Veya kaderimize hakim olamayacaksak öyle değil mi? Boşuna olacak efendimciğim.
Bahar'cığım, binlerce yıldır filozofların çözemediği soru bu.
<laughs> Ama olabilir. Biz filozofuz da aynı zamanda.
Biz tabii filozofuz, doğru.
Tabii.
Yani sonuçta düşünüyoruz.
Tabii. Şimdi şöyle zaten
Sorguluyoruz. Sorgulayan filozof.
tabii ama hayır biz cevabı da arıyoruz. Yani kaderi bilmiyoruz deyip oturmuyoruz. Yani burada toplanmamızın sebebi aslında bütün bilgiler var. Bütün filozofların bilgilerini indirip okuyabiliriz yani. Ama onlardan da daha fazla bir şey, bir noktalara varabiliriz birlikte. Yani şöyle bir şey, geçen hafta da konuşmuştuk. Yani bir şey, bir kaynakta vardır, sen onu bulur musun? Yoksa sen onu sıfırdan var mı ediyorsun? Bir keşif gibi. Yani var olanı mı bulacağız? Hoş geldiniz Selma Hanım.
Hoş bulduk. İyi akşamlar herkese.
Akşamlar. Bunu konuşmuştuk ya, hani ortak temalar var. Mesela Homeros'la Dede Korkut ortak. Ya da Homeros işte antik çağ, Kur'an-ı Kerim'de geçen üzüm, incir, işte zeytin ağacı falan. Şimdi nasıl oluyor diye düşünmüştük. Ben de o zaman demiştim ki yani bir ortak alan var. Jung buna ortak bilinçaltı diyor. Yani bugüne kadar atalarımızdan gelen tüm bilgilerin olduğu bir bilinç alanı.
Ama bilinç altı bu yani bilinç altı, bilinç üst, bilinç dışı. En güzeli bilinç dışı. Pardon. Bilinç dışı, ortak bilinç dışında her şey var. Yani insan ilk dünyaya indiğinden beri bu nedir? Yani bu mutlak bilgidir. Yani gerçek olmakta olandır. Dolayısıyla yani o alanda her şey var. Ulaşma meselesi. Hani bence filozof olmaya da gerek yok.
Yani diyorsun ki kendinizi okuyun.
Aha. Ha, onun gibi. <laughs> Evet.
Hacı Bektaş'ın dediği gibi en büyük kitap insan.
Ha, ama herkes aynı şey söylüyor zaten. Asırlardır kendini bil, kendini oku. Nasıl olacak?
Sadece hatırlayacağız aslında da işte unutmuşuz kendimizi.
İşte ama hatırlamak da yani kolay değil işte. O zaman hatırlayalım. Yani burada birbirimize bunu hatırlatabiliriz belki. Çünkü benim anladığım insan bu ortak alanlara tek başına da ulaşmıyor. Yani birlik olabilmek gerekiyor. Merhabalar Ali Bey, hoş geldiniz. Yani hep beraber bunu yapabiliriz. O nedenle bizim filozof da olmamıza gerek yok. Sadece,
Yani burada hı, pardon.
evet, yok, dinliyoruz ya.
Hep yani ben 100. sayfaya kadar okudum. Her neyse 112'yi görmedim yani. 112'yi dikkate almamışım. 12 sayfa eksiğim var. Genelde hep acıyı anlatıyor. Okuduğum 53 ile 100 arasındaki kısımda. Yani mesela işte sayfa 61, 235'te işte biraz önce Esat Bey'in okuduğu gibi kimi zaman mutluluk, kimi zaman kötülük. Yani mutluluktan çok fazla zaten bahsetmiyor. İyi gün, kötü gün kısmıyla. Hep acıyla bir şeylere varabileceklerini, işte en kötüsünde o acıyı yaşamamak adına adaklar kesip o acıdan kurtulmayı, hani acının onları aslında büyüteceğini düşünüyorlar. O dönem için söylüyorum.
Hala öyle herhalde, değil mi?
Ha, şimdi yani biz şimdi çok şey yapmadım ama evet hala öyle.
Hala evet hala.
Şimdi Gülden Hanım adaklar deyince hani yine Kur'an-ı Kerim'de bir benzeşirlik tarafı da tanrılara adaklar bulunuyor. Bizde de işte Kevser suresi var ya, biz işte Rabbin için namaz kıl, oruç tut, adakta bulun diye.
İşte Kur'an o zamanki şeyle bu zamanki Kur'an-ı Kerim arasında benzerlikler.
Evet, o da ben. Hatta burada eğer o sene, o yıl diyelim ekinler iyi hasat vermezse acaba diyorlar tanrıları kızdırdık mı, onlara yeterli derecede kurban verebildik mi?
Ya ben aynen
Evet, hatta insanların değil mi, genç kızların kurban edildiği toplumlarda var. Türklerde yok bu insan kurbanı ama evet doğru.
var.
Peki yani şimdi kahramanın yolculuğunu burada yapıyoruz ya.
Evet,
Homeros da kahramanımız. Aslında karısı da kahraman, oğlu da kahraman bir yerde bakınca. Ama şu an biz Homeros'a bakarsak Homeros kahraman bir yolculuğa çıkmış. Zaten ilk o yolculuğu reddediyor. Yani savaşa gitmek istemiyor. Ama bir şekilde gidiyor. 10 yıl sürüyor İlyada bu Truva Savaşı. Oradan dönüşü de bir 10 yıl. Yani 10 yıl ona engel olmaya çalışanlarla savaşıyor Güldencim. Yani burada dünyasal yaşadığımız sıkıntıları da bu paralelde görebiliriz.
evet.
İşte Poseidon mesela ona karşı salını, değil mi, salla giderken bir fırtına çıkartıyor, salı parçalanıyor, denizin dibine düşüyor ama ne oluyor?
Görebiliyoruz. Evet. Devir
Hep bir kurtarıcı var.
kurtarıcı geliyor.
Hep kurtarıcı var. Bak ya gök gözlü Athena var en başında.
Evet,
Salını da gene bir melek, denizin dibinde bir melek onu kurtarmak istiyor değil mi? Yani hep bir melekler, tanrıçalar çıkıyor karşımıza.
evet.
Ama sistem bu. Yani zorluklarla büyüyoruz ama yalnız değiliz.
Yani
Peki başına neden geliyor bu işler? Tanrıları niye bu kadar kızdırıyor? Tanrılar tamam iyi güzel ona yol gösteriyor da onları da çok kızdırıyor. Bak ben Tanrı olduğumdan bu işleri halledebilirim, yapabilirim.
Peki neden acaba? Peki bu şu soru, insan neden yolculuğa çıkıyor? Neden dünyadayız ya da dünyada neden yolculuğa çıkıyoruz?
Burada şurada Helene'nin bir lafı vardı o şey Menelaos'un karısının. Diyor ki bu savaşın bir nedeni de benim diyor. Benim yüzümden geldi bunlar diyor.
Hı hı.
Ben diyor Afrodit'e kanıp diyor buralara geldim, evimi barkımı bıraktım, buralara geldim diyor. Benim yüzümden çıkıp siz onlar da diyor beni kurtarmak için geldiler falan. Bir nedeni de benim falan diyor.
Tamam, o da oradaki bir konu yani, evet ama daha işin en başında neden insan yolculuğa çıkıyoruz?
unuttuğu kendini bulmak için işte. Kendi gücüne erişebilmek için.
Yani o güç kendisinde var mıydı? Nerede o?
O insan tanrı mı yani?
E,
Bilmiyorum. Ay neden buradayız o zaman yani? Niye aptal mıyız? Niye kendimizi buraya attık o zaman? Ben tanrıysam deli miyim? Burada ne işim var?
Ben kendimden örnek vereyim de ben de evimi barkımı bırakıp 6 ay gidiyordum.
<laughs>
Hatta eşim bana kızıyordu. Sen bizi bırakıp niye araziye gidiyorsun?
Ha,
Mesleğim icabı onu gerektiriyordu.
ha.
Gidiyordum. Fakat seviyordum da. Ne ben ne arıyordum ne şey yapıyordum.
Ay.
İşim de çünkü beni tatmin ediyordu. Orada yapacağım güzel, iyi bir görev ki yaptığıma inanıyorum.
Hı.
Beni mutluluğa götürüyordu. Hani ne arıyordu?
Ha,
Bu da beni orada mutluluğa götürdü. Ben bu işi yapabiliyorum. Her türlü güçlüğün, zorluğun hakkından gelebiliyorum.
hı.
Çünkü biz orada yeri gelir dağda, bayırda, kırda yatıyorduk. Hani otların arasında yattık. Affedersiniz suyu falan olmayan yerlerde. O zorlukların hakkından gelebilirim gibi bir güç elde ettim.
Evet. Zor, hı hı. Zorluklar insanı güçlendiriyor mu diyorsunuz yani?
Evet. Evet.
buna ihtiyacımız var mı?
O
Yani
ihtiyacım var mı?
yani hı.
Mesela hamdım, piştim, yandım demiş Yunus Emre. Hani burada da aslında acı, yanmak, hani yanmak ve acıyla hep böyle olayların iyi bir tarafa varması hep acıdan geçiyor. Buna ihtiyacımız var mı artık acaba Esat Bey?
Şimdi bakın öyle ilginç olaylar geçti ki mesela 3 gün 26 Ağustos 1983'te tipiye yakalanmam Soğanlı Dağları'nda. Arabanın içinde 3 gün yatmam.
Hı.
Efendim tüberküloza yakalanmam falan.
Ya,
Ama bütün bu zorlukların üstesinden gelmek var ya o çok büyük bir mutluluk veriyor. Gecenin bir yarısında arabanız bozuluyor. Kuş uçmaz, kervan geçmez yolda bağırıyorsunuz. Ne olur birisi kurtarsın şu arabayı bir çekelim bir yere, bir yere yanaştıralım. Yok. Ama siz orada 2-3 kişi, 2-3 tane askeri bırakıp da gidemiyorsunuz. İlla onu orada halletmek zorundasınız, başarmak. İşte bir çektirici bulacaksınız, bir en yakın köye gideceksiniz, bir adam bulacaksınız. İşte o zorluklara üstesinden gelmek var ya, insan o kadar mutlu ediyor ki.
evet, haklısın.
Ali Bey, Ali Bey'e bir şey sormak istiyorum.
Seçkin de paylaş. Pardon, parmak kaldıranlara söz vereyim Ayşe'cim.
Tamam.
Seçkincim dinliyoruz canım.
Neden insan yolculuğa çıkarın sebebi arayıştır.
Hı hı.
Çünkü insan dünyaya geldiği zaman nisyan, unutan bir varlıktır ve kendini arar, tanrısını arar. Kendini keşfetmek için gelir ve kendini burada keşfetme yolculuğunda yolculuğuna devam eder. Ama amaç aslında bir şey arar ama ne aradığını da bilemez aslında.
<laughs>
Kendini keşfeder o arada. Yani aslında aradığı şeyin ne olduğunu da bilmiyor, bilmez ama
Hı. Tanrısını arar dedin.
da.
İnsanın tanrısı nasıl bir şey?
Yani sen ne düşünüyorsun?
Ya da tasavvufta buna ayağını sabite denir. Ya işte o vardır. Yani bu konuyla çok alakalı bir şey değil bence.
O.
O yüzden yani tasavvufla alakalı bir şey o. Ama insanın dünyadaki keşfetmesinin, yolculuğunun sebebi arayıştır. Ne aradığını o da bilemez dediğim gibi.
Hı hı, teşekkür ederim. Tamam, olabilir.
Rica ederim.
Ayşe'cim pardon.
Ben iki şey söyleyeceğim. Bir Ali Bey'e Soğanlı Dağları Trabzon'da mıydınız acaba? Ali Bey'e sordum soruyu.
Ali değil, Esat Bey söyledi.
Ha Esat Bey, pardon pardon.
Trabzon'la Gümüşhane arasında.
Tamam, benim memleketim, benim memleketim.
<laughs> Ay çok güzel.
Soğanlı deyince, Soğanlı Dağları deyince kemiklerim gevşedi.
Aa, aa, çok güzel. Nereden nereye işte?
Ya ya evet.
İlginç. Evet.
Evet.
19
Arkadaşlar bir dakika kaldı.
Ben
Bir dakika kaldığı için buradan çıkacağız.
kapatıyorum.
Tekrar gireceğiz.
Aa,
Bir seans daha yaparız. Ali Bey o zaman söz vereyim olur mu?
tamam.
Ali Bey.
Ben sözümü bitirmedim ama.
Ben bir şey hatırlatacağım hemen Bahar'cığım.
Tamam canım.
Grup bilgisine ekler misin? Zoom aynı linkten giriyoruz madem. Hep orada sabit kalsın.
Yok hep bu değil. Önümüzdeki hafta olmayacak ya o yüzden.
Ha, pardon. Pardon.
Sadece iki ders böyle.
Tamam.
Bir ders daha böyle. Ha, tamam canım. Kapatıyorum.
Tamam.